Saddam Hüseyin tüm dünyada kötü bir şöhrete sahip ama İranlılar için o bundan daha fazlasını ifade ediyor. İran bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasındaki İran-Irak Savaşı'nda bir milyondan fazla kayıp verdiğini belirtiyor. Hala Saddam Hüseyin'in attığı kimyasal silahlardan etkilendiği için ölenler var. Bu nedenle İranlılar Saddam Hüseyin'in devrilmesi çabalarına karşı çıkmıyor ama barışçı yolları tercih ediyor.
When the problem in the Iraq is uh, solved and um,
Bence savaş olmamalı. Irak halkı Saddam rejimini kendisi devirmeli.
سلاح eləyə bu yaxşı işdir. چون کشورهای دوره و خب در خطر دیرن عراقdan bu bomba هسته.
Amerika'nın Irak'ı bombalaması çok iyi. Saddam Hüseyin'in gitmesi hepimiz için iyi. Ama Irak'tan sonra Amerika Birleşik Devletleri bize de saldırabilir.
ولی اگر istəsə cəng eləyə, hədəfi məsələn nabud eləmək ola.
Amerikan yönetiminin dayatmacı tutumundan rahatsız olanların sayısı da az değil. İran hükümeti ise Saddam Hüseyin'in Birleşmiş Milletler'le işbirliği yapmasını ve bölgede yeni bir gerilime yol açmamasını istiyor. Olası bir savaşa karşı sınır güvenliğini arttırıyor. İranlılar Saddam Hüseyin sonrasında Irak'ta ne olacağı hakkında henüz kesin bir yargıya varmış olmasa da Tahran bu konuda önemli bir merkez haline geldi. Son haftalarda Tahran, Iraklı muhalif liderlerin buluşma noktası oldu. Ahmet Çelebi, Mesut Barzani ve Celal Talabani İran'da temaslar yaptı. Bakir El-Hakim, Güney Irak'ın büyük bölümünü elinde tutan Iraklı Şiilerin en önemli lideri.
صورة صور تقسيم العراق أو تجزئة العراق، وهذا أيضا ما اتفقنا به.
El-Hakim Tahran'da yaşıyor ve Irak'ın gelecek yönetiminde söz sahibi olmaya çalışıyor. C N N Türk'ün sorularını yanıtlayan El-Hakim, Saddam sonrasında Irak'ın bütünlüğünün korunacağını söyledi.
أما فيما يتعلق بالهجوم قد أعلنا منذ البداية موقفنا من أننا نرفض الحرب والاحتلال، ونعتقد أن الطريق الصحيح لتغيير الأوضاع في العراق هو اعتماد حركة الشعب العراقي القيام بحماية هذا الشعب من أجل أن يقوم هذا الشعب بالتغيير.
Londra konferansı öncesinde yaptığımız görüşmelerde diğer muhalif gruplarla gelecekte çoğulcu, demokratik ve federal bir yönetim kurulması konusunda anlaştık. Ayrıca komşu ülkelerle iyi ilişkiler yürütmeyi, uluslararası hukuk ve anlaşmalara bağlı kalmayı kararlaştırdık. Irak'ın bir bütün olarak korunması üzerinde fikir birliğine vardık.
صحيح أن النظام العراقي يمثل مشكلة حقيقية للمنطقة وللعالم، ولكن أسلوب التغيير يجب أن يتم على
Bu düşüncelerimizi bir heyet göndererek Ankara'ya da bildirdik.
Iraklı Kürt liderler Mesut Barzani ve Celal Talabani ile de uzun uzadıya görüşmeler yapan El-Hakim, Kürtlerin bağımsızlık ilan etmeyeceği yolunda kendilerine güvence verdiklerini söyledi.
أساس. أنا شخصيا لم أشارك في هذه الاجتماعات، وإنما اشترك المجلس الأعلى للحركة الإسلامية في العراق في وفد عالي المستوى، وقد اتفقت أطراف المعارضة العراقية على القضايا التي وضعتها كأهداف لهذا المؤتمر، وهي البيان البيان السياسي الذي يتحدث عن الرؤية
Kürt grupların liderleriyle görüşmelerimizde hem Barzani hem de Talabani'ye Irak'ın bir bütün olarak korunması gerektiğini söyledik. Onlar da bu görüşümüzü paylaştıklarını söylediler. Zaten federal yapıyı sadece Kuzey Irak ya da belli bir bölge için değil, tüm Irak için istiyoruz.
El-Hakim, Amerikan yönetiminin Orta Doğu petrolünü kontrol için Irak'a girdiği iddialarına karşı üstü kapalı uyarıda bulundu.
للاجتماع.
هو أن يكون هناك نظام ديمقراطي منتخب من الشعب العراقي، ويكون هذا النظام نظام تعددي من الناحية السياسية، كما أيضا يكون هذا النظام نظاما فيدراليا لكل العراق، خاصا بجماعة دون جماعة أخرى، ويقيم هذا النظام علاقات طبيعية وحسن جوار مع الدول المجاورة.
Biz savaşa karşıyız. Irak'ın rejimini aslında Irak halkı değiştirmelidir. Amerikalıların gerçek niyetlerini bilmiyoruz ama Irak'ı işgale kalkarlarsa Irak halkının tepkisi büyük olur. Irak'ta rejim değişmelidir. Çünkü Saddam hem bölge hem de dünya için tehdittir. Ama onu Irak halkına destek vererek değiştirmek lazım.
İran'da bulunan Iraklı muhalefet liderlerinden Bakiri, Kürt gruplarla Irak'ın toprak bütünlüğü konusunda anlaşmaya vardıklarını söylüyor. Savaşın çıkmasını ve Saddam Hüseyin'in gitmesini bekliyor. İran halkı ise henüz kararını vermiş değil. Savaş çıkar ve Saddam Hüseyin giderse onlar için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Şimdilerde bunun hesabını yapıyorlar. Bora Bayraktar, C N N Türk, Tahran.